Evet arkadaşlar, Nasıl Yaparım TV'ye hoş geldiniz. Sizlerle ZYXEL VMG1312T20B modelinin kurulumunu yapacağız. Modemimizi resetlediysek ya da yeni bir modem aldıysak veya modemimiz kendi kendine resetlediyse, kullanıcı adı şifre tanımlı gittiyse veya internete giremiyorsak, internet ışığımız kırmızı yanıyorsa size göstereceğim ayarlar çok işinize yarayacak. Bununla alakalı kısaca bilgilendireceğim sizlere. Öncelikle modemimize Wi-Fi'sine bağlanıyoruz. Telefondan yapacaksak eğer, bir önceki videomuzda bilgisayardan nasıl yapılacağını göstermiştik. Bununla alakalı olarak şimdi telefondan nasıl yapacağımı göstereceğim sizlere. Burada modemimizin ismini buluyoruz ve bununla alakalı olarak modemimizin öncelikle Wi-Fi şifresine giriyoruz. Modemimizin arkasında yazan wireless key, yani Wi-Fi şifresi kısmında, onun üzerinde, daha doğrusu altında SSID, SSID şeklinde modemimizin adının yazıyor olması gerekiyor. Modemimizin arkasında bir etiket var. Bu etikette yazar bu. Şimdi öncelikle Wi-Fi'mizin ismini bulduktan sonra Wi-Fi'mizin şifresine giriyoruz. İşte benim modemimin arkasına yazan şifreye giriyorum ben. Bu arada herkesin modeminde farklıdır bu. Bu benim modemimde yazan şifre. Siz de kendi modeminizden bunu etiketine bakarak görebilirsiniz. Bu ayarları yapabilmek için modeme bağlı olmamız gerekiyor kesinlikle. Modeme bağlanmadan mobil veri üzerinden bu ayarları zaten yapamıyor olacağız. Öncelikle modeme bağlanıyoruz Wi-Fi üzerinden ve bağlı, internet yok uyarısı veriyor. Çünkü şu anda modemime arayüzüm tanımlı değil ve kullanıcı adı şifreyi tanımlamam gerekiyor. Kullanıcı adı şifreyi ISS firmamızdan, yani kullanmış olduğumuz internet sağlayıcısından temin etmemiz gerekiyor öncelikle. Buraya herhangi bir tarayıcıdan Google Chrome olabilir, Internet Explorer olabilir ya da işte Safari, Opera gibi. Şu an ben Android bir telefondan kurulum yapacağım. O yüzden şu anda ben Opera kullanıyorum. Opera'dan yapacağım. Burada kullanıcı arayüzümüze öncelikle girmemiz gerekiyor. Modemimizin arayüz IP numarasını tuşluyorum buraya. Bu da 192.168.1.1. Bu modellerde, yani VMG 1312 20T T20B serisinde bu şekilde genel olarak hepsinde aynı oluyor. Yine diğer videomuzda da göstermiş olduğum gibi arayüz geliyor. Genel olarak İngilizce olarak geliyor. Bunu Türkçe olarak seçelim. Kullanıcı adı modemimizin arkasında yazan Username yani username, kullanıcı adı kısmına giriyoruz. Burası admin oluyor. Şifre de altında olan login password. Bunu da girişini yapalım buraya. Giriş yaptıktan sonra, yani kullanıcı adı şifreyi yazdıktan sonra giriş yap butonumuza basıyoruz. Girişimiz yapılıyor. İlk başta normalde modem eğer resetliyse sihirbaz kısmı geliyor. Bu sihirbaza girmeden buradan ZYXEL kısmına tuşlayarak bu sayfaya, ana sayfaya geliyoruz. Sihirbaz üzerinden kurulum yapmayacağız. Biz şu anda manuel olarak kuracağız. Daha sağlam, daha verimli bir internet kullanmak istiyorsak bu ayarları yapmamız gerekiyor. Öncelikle ana sayfa üzerinde şurada bulunan 3 çizgi olan bloğa tıklayarak ağ ayarı kısmına geliyoruz. Buradan geniş bant seçeneğine gireceğiz. Ve girdikten sonra önümüze böyle bir sayfa geliyor. Burada ADSL ve VDSL olarak biliyorsunuz ki bu modemler hem ADSL hem VDSL destekli. Altyapımız neyse ona kurulum yapacağız ama size tavsiyem ikisine de kurulum yapmanız. Çünkü örnek veriyorum ADSL kullanıyorsunuzdur. Diğer videomda da belirtmiş olduğum gibi ileride altyapınızın iyi olması durumunda VDSL'e geçişlerinizde ISS'iniz onay verdiği zaman, yani internet sağlayıcınız onay verdiği anda direkt VDSL altyapıya geçiş yapıldığında modeminiz otomatik olarak IP almış olacak. Ben ikisini de göstereceğim sizlere. Şimdi burada gördüğümüz üzere düzenle kısmına geldiğimizde şu an ADSL'e kurulum yapıyor olacağız. Burada ADSL yazıyor. Yani ATM üzerinden kuracağız. Kapsülleme burada fabrika ayarlarında bu şekilde gelmekte. Biz bunu kapsüllemeyi PPPoE kısmına alacağız. Ve altta bizim PPP bilgisi denilen kısım, yani kullanıcı adı ve şifreyi yazdığımız kısım çıkacak. Buraya ISS'imizden aldığımız şifreye ve kullanıcı adını gireceğiz. Yani bu sizin numaranızla da başlayabilir, isim soy isimle de başlayabilir. Değişiklik gösterir bu firmadan firmaya. Sonra @internet veya TTNet, TürkNet, D-Smart vesaire bunların uzantısı olan kısmı yazıp şifremizi giriyoruz ve altta ATM PVC konfigürasyonu kısmına geldiğimizde burası normalde fabrika ayarlarında şöyle geliyor. 0.33 olarak gelir. Bunu biz 8.35 olarak değiştiriyoruz. Aşağıya iniyoruz. Herhangi bir şeye dokunmadan direkt uygula dediğimizde modemimizdeki internet ışığı kırmızı yanıyorsa sönüyor ya da yeşil yanıyorsa sönüyor. Bekliyor, sönük kalıyor ve IP aldığında tekrar yeşile dönüyor. Eğer ki kullanıcı adı şifremizi doğru girdiysek internet erişimimiz gelmiş oluyor. ADSL için kurulum bu kadar. Şimdi de VDSL için kuralım. Aynı şekilde düzenle kısmına, VDSL kısmına, düzenle kısmına geliyorum. Burada yine aynı şekilde bu Kapsülleme kısmı fabrika ayarlarına bu şekilde geliyor. Biz bunu PPPoE kısmını seçiyoruz. Daha sonrasında kullanıcı adımızı, internet firmamızdan almış olduğumuz kullanıcı adımızı ve kullanıcı şifremizi giriyoruz. Alt kısımda ADSL'den farklı olarak VLAN kısmı bu şekilde pasif geliyor. Bunu aktif ediyoruz. İlk kısma dokunmuyoruz. 0 kalıyor. İkinci kısma 35 yazıyoruz. MTU kısmına 1492 yazıyoruz. Aşağı geliyoruz. Eğer ki VDSL kullanıyorsak varsayılan ağ geçidi olarak uygula deyip buradan uygula seçeneğine bastığımızda yine dediğim gibi VDSL kullanıyorsak internet ışığımız sönecek. IP aldıktan sonra tekrardan yeşile dönerek internet erişimimiz açılmış olacak. Eğer ki modemi resetlediyseniz ya da internet ışığınız kırmızı yanıyorsa kendi kendini resetlemiş de olabiliyor çünkü. Bu ayarları yaptığımızda internet erişimimiz tekrardan gelmiş olacak. İlk baştaki kullanıcı adı ve şifremiz modemin arkasına yazmakta arayüze girişte. Daha sonraki arayüzün ağ ayarı kısmındaki geniş bant kısmına girdiğimizde ISS yani internet firmamızdan almış olduğumuz kullanıcı adı şifremizi tanımladığımız kısımdır arkadaşlar. ZYXEL VMG 1312 T20B serisinin kurulumu bu şekilde sağlanmaktadır. Bu tarz videolar gelecek. Sizlere neyi nasıl yapacağınızı bu tarz videolarda aktarmış olacağım. Beğendiyseniz ki işinize yaramıştır umarım. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.